Hangi iki şey birlikte iyi gider?
Tuzla mısır iyi gider.
Kahve ile çikolata olabilir.
İnsan evlatlarını ayıramaz birbirinden.
Eşimle geçinmek.
Güler yüz tatlı, iyi niyet.
Kadınla erkek, rakıyla balık, köfteyle patates.
Çay sigara.
Oğlumla ben.
Bardak mısırını koyarsın, nar ekşisiyle çok güzel.
Simit, çay.
Çay sigara derim, ne diyeceğim yani.
Para ve aşk. <laughs>
Herkese merhaba. Bugün de birbiriyle en çok yakışan, en uyumlu iki şey nedir diye sorduk. Bakalım nasıl cevaplar almışız. İyi seyirler dileriz. Hangi iki şey birlikte iyi gider?
Bak, bardak mısırıyla ketçap, mayonez, nar ekşisi koyduğun zaman çok güzel. Ama en güzeli de sade bardak mısırını koyarsın, nar ekşisiyle çok güzel.
Nar ekşisi bardak mısır?
He, çok güzel olur.
Sence teyze en çok ayıramadığın iki şey, çok beğendiğin, uyumlu.
Çok siyahı seveyim ben çok yine.
Eşler yan yana iyi gider.
Ne iyi gider?
Çay sigara derim, ne diyeceğim yani.
Para ve aşk. <laughs>
Genelde bir olunca bir olmuyor galiba.
Olsun sen boş ver, hallederek onu. Para oldu mu aşk da oluyor. <laughs> Ya olur mu ya? Para oldu mu herkes adamı seviyor. Paran yoksa hayvan yedin. <laughs>
Hangi iki şey birlikte iyi gider?
Tuzla mısır iyi gider.
Çok mantıklı. Mısırlar nasıl?
Güzel.
Çift, baylı bayanlı çift. Kahve ile çikolata olabilir.
Birbirinden ayıramadığın.
İnsan evlatlarını ayıramaz birbirinden.
Güzel, yaratıcı bir cevap.
Bir de ailesi.
Birlikte en iyi giden iki şey nedir sizce?
Eşimle geçinmek.
Bence geçiniyorsunuzdur.
Çok tatlı hem de. Bence bu, bence bu.
Güler yüz tatlı, iyi niyet. İyi niyet olursa iyi olur her şey.
Birlikte iyi giden iki şey nedir sizce?
Kadınla erkek, rakıyla balık, köfteyle patates. Yani çok var bunun gibi örnek.
Çay sigara.
Oğlumla ben.
Sence en çok iyi giden iki şey nedir? Birbirine yakışan iki şey.
Simit, çay. Ne bileyim, onları da alamıyor ki yemeğe. <laughs> Vallahi.